Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle Fiat'ın amiral gemisi olan beş yüz X Sport modelini inceleyeceğiz. Macera ve performansı konfor ile buluşturarak S U V tutkunlarına eşsiz bir sürüş deneyimi yaşatıyor. beş yüz X bir nokta üç litrelik yüz elli beygir güce sahip, otomatik şanzıman ile eşleştirilen Firefly turbo benzinli motoruyla benzersiz sürüş deneyimleri yaşatmaya devam ediyor. Aracımızda on yedi inç alaşımlı jantlar, üç buçuk inç T F T renkli ekran, otomatik klima, parmak okuma, tek tuş kitleme, anahtarsız giriş çalıştırma, ön kol dayama, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, ambiyans aydınlatma, eşik aydınlatma, gövde rengi yan aynalar, krom kapı kolları özellikleri bulunuyor. Tüm bunların yanı sıra üst versiyonunda standart olarak sunulan elektrikli açılabilir tavan, soft top, geri görüş kamerası, ön park sensörü, yağmur, karanlık sensörü gibi özellikleriyle sınıfının gözde modelleri arasında yerini alıyor. Farklı ihtiyaçlara uygun farklı gövdeleriyle aynı anda performans ve tutkuyu, ekonomiklik ve konforu bir arada sunan Fiat beş yüz X iki bin yirmi iki yılında da adından söz ettirmeye devam edecek. Fiat beş yüz X'i daha yakından incelemek için sizleri de Tanoto Fiat Showroom'una bekliyoruz.